Merhabalar sevgili Neşeli Patiler izleyicileri. Bugün Türkiye'nin belki de dünyanın en popüler ırklarından bir tanesi Alman çoban köpekleriyle beraberiz. Köpek eğitiminde köpeklerin bazı içgüdülerinden faydalanıyoruz. Bunlar avlanma içgüdüsü, av içgüdüsü ve mücadele içgüdüsü. Alman çoban köpeklerinin birçoğunda bu üç içgüdünün çok dengeli bir şekilde oturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o kadar sakin bir ev köpeğiyken birdenbire koruma yapabilen bir karaktere büründüğü Alman çoban köpeklerinin belki de en önemli özelliklerinden bir tanesi. Alman çoban köpeklerinin bu kadar farklı yelpazede kullanılması onun fiziki olarak da çok güçlü olmasını sağlamış. Tabii farklı kullanım karakter yapısının da bir stabilizasyonuna sebep olmuş ve Alman çoban köpekleri gerçekten her alanda kullanılabilen ırkların başında gelmiştir. Alman çoban köpeği asıl itibariyle bir iş köpeğidir. Dolayısıyla evinizde bile dost olarak alsanız belli egzersizleri, belli çalışmaları, belli işleri ona yaptırmanız gerekmektedir. Köpeklerin eğitiminde kullandığımız içgüdülerden daha önce bahsetmiştik. Bu içgüdülerin özellikle Alman çoban köpeği gibi iş ırklarında çok dengeli bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor. Köpeğimizi mental ve fizik olarak muhakkak çalıştırmalıyız ki o da Nerko gibi yanında sakin sakin bekleyebilsinler. Evet sevgili Neşeli Patiler izleyicileri, Nerko gibi dengeli bir Alman çoban köpeğinin bebeklikten itibaren yetişkin hale gelene kadar nasıl eğitim gördüğünü hep birlikte izleyeceğiz.
İlk konuğumuz 4 adet 3 aylık bebekler. Eğitime nasıl başlanıyor hep birlikte görelim. Her köpekte olduğu gibi Alman çoban köpekleri de çok iyi sosyalleştirilmelidir. İçgüdü inşası egzersizleri yapılırken son derece sevecen ve sabırlı olunmalıdır. Bebeklikten itibaren yapılan egzersizler onların yetişkin hale geldiklerinde yapacakları eğitimlere hazırlık anlamına gelmektedir. İlk egzersizler anneden sütten kesildikten sonra başlayabilir. Şimdi sıra 4,5 aylık Felicita'da. Bakalım onun eğitiminde neler kullanılıyor.
Sevgili Alman çoban köpeği severler, dengeli bir karakterden bahsetmiştik. Avlanma, av ve mücadele güdüsünden bahsetmiştik. Sadece Alman çoban köpeklerinin has olmasa da Alman çoban köpeklerinin çalıştırılması anlamında şimdi bu içgüdülerin nasıl inşa edildiğini hep birlikte size göstermeye çalışacağız. Öncelikle av ve avlanma güdüsünden başlıyorum. Evet, köpeğimizin gördüğünüz gibi ısırma bezine, yani eğitim bezine hareketlerini görüyorsunuz. Şu anda yavru köpeğimizin avlanma güdüsünü inşa ediyoruz. Gördüğünüz gibi objeyi, bezi takip ediyor. Yani avlanmaya çalışıyor. Birazdan köpeğimizi çok düşürmeden, yani vazgeçmesini beklemeden avı yakalamasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş onunla oynamamda mücadele güdüsünün inşasıdır. Fakat unutmayın ki tüm bu egzersizlerin sonunda köpeğimiz galip gelecek.
Köpeklerin dişlerinin değiştiği dönem çok önemlidir. Diş değiştirme ağrılı olursa bu egzersizler yumuşak bir topla oyuna dönmelidir. Egzersizler yavaş yavaş eğitim uygulaması içermeye başlar. Yapılan egzersizlerde süre ve hedef konmalıdır. Şimdi de sırada 8 aylık Çayla'nın eğitimi var. Buyurun Göktan Bey, söz sizde.
Sevgili izleyicilerimiz, köpeklerimizin yaşlarına göre oyuncakları da değişiyor. Dişleri değiştikten sonra biraz önceki av, avlanma ve mücadele egzersizleri bakın ne hal aldı.
Artık bütün oyun ve egzersizler eğitimin bir parçası olmalı. Eğitimler köpeği küstürmeden zorlaşmaya başlamalıdır.
Ve ödülünü aldı köpeğimiz tabii ki mutlu bir şekilde geziyor.
Son olarak sıra yetişkin köpeğimiz Nerko'da. Nerko ve eğitmeni bize ne hünerler sergileyecek bakalım.
Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi Nerko ile itaat eğitiminde neler yapacağımızı göstermeye çalışacağız. Önce bu tip köpeklerimizde biz fokuslanma, yani odaklanma dediğimiz bir çalışma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Nerko oyuncağına, yani topuna son derece odaklı. Bu odağa aynı zamanda ödül bisküvilerimiz, ödül mamalarımızla da çalışabilmemiz mümkün. Şimdi Nerko ile beraber eğitmeni Mete Bey bize bir itaat gösterisinde bulunacaklar. Ve Nerko yürü komutunu gördüğünüz gibi sahibiyle beraber benden de etkilenmeden gayet güzel yerine getiriyor. Sahibinin önüne geçmeden, onu çekiştirmeden Nerko'nun gayet iyi yürüdüğünü görüyorsunuz. Tabii sürekli böyle yürümeyeceğiz. Dönem dönem durmamız da gerekecek. Otur komutuyla beraber Nerko şu anda oturdu ve bekliyor. Sahibinin bir sonraki komutuna kadar orada bekleyecek. Sevgili Neşeli Patiler izleyicileri, Alman çoban köpeklerinin çalıştırılması gerektiğinden bahsetmiştik. Biraz önce itaat eğitimlerinde ve parkurda nasıl çalıştırıldığını gördük. Şimdi koruma eğitiminden bazı çalışmalar, egzersizler size göstereceğiz. Aman dikkat, profesyonel eğitmenler olmadan veya kendi kendinize bu eğitimleri lütfen evinize denemeyin. Spor köpeklerinin eğitiminde en önemli egzersizlerinden bir tanesi köpeğin bul havla çalışması. Şimdi ben bu çadırın arkasına saklanacağım. Nerko gelip beni bulacak ve havlayarak sahibine haber verecek.
Sevgili Neşeli Pati izleyicileri, biraz önce Alman çoban köpeklerinin dengeli karakterlerinden bahsetmiştik. Bakın Nerko çadırda beni bulup uzunca bir süre havlamasına rağmen, yani agresyon göstermesine rağmen sahibinin bir komutuyla agresyonu tamamen kesti ve gördüğünüz gibi ben bir tehdit oluşturmama rağmen hareketsiz komutu bekliyor. Ben şimdi kaçmaya çalışacağım ve Nerko beni yakalayacak. Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, Nerko görevini çok iyi bir şekilde tamamladı. Biliyorum merak ediyorsunuz elimizdeki ne diye. Kesinlikle korkmayın, köpeğimize vurmuyoruz. Sadece tehdit ediyoruz. Hiçbir zaman köpekler dövülerek eğitilmez. Aksi takdirde bu şekilde cesaretli bir şekilde kötü insanları bertaraf edemezler. Sevgili izleyiciler, şimdi bir sonraki senaryomuza geçeceğiz. Köpeğimizin eğitmeni köpeğiyle beraber sakin sakin ilerlerken ben ani bir şekilde onlara saldıracağım. Bakalım Nerko ne gibi tepki verecek. Sevgili Neşeli Patiler izleyicileri, gördüğünüz gibi Nerko kötü adamı bir kez daha alt etti. Şimdi bir sonraki senaryomuza, yani karşıdan saldırıyı göreceğiz. Sevgili izleyiciler, şimdi koruma eğitiminin en zor bölümlerinden bir tanesini, yani karşı atağı gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz mesafeden Nerko bana, ben de Nerko'ya doğru koşacağım ve Nerko'yu gerek sesimle, gerek vücut dilimle, gerek elimdeki sopayla tehdit edeceğim. Buluştuğumuz noktada neler olacak ben de çok merak ediyorum. Sevgili seyirciler, Nerko bütün görevi başarıyla getirdi ve ödül olarak da kolluğunu aldı. Şu anda taşıyor ve eğitmeninin ödülünü alıyor gördüğünüz gibi. Evet, spor köpeklerinin özellikle çalıştırılmasından bahsederken koruma görevini de böylece hep birlikte görmüş olduk.
Köpekler, ırk standartları yarışmalarına hazırlanırken kullanılan bazı ekipmanlar vardır. Bunlardan bir tanesi koşu bandıdır. Egzersiz eğitimlerine ek olarak uzman desteği alarak dizayn edilmiş bisiklette koşu veya yüzme çalışmaları da onun fazla enerjisini atmasına yardımcı olacaktır.